Merhaba çocuklar. Ben Örümcek Adam. Şimşek Mcqueen de yanında. Çocuklar bugün süper kahramanlarla yarışacağız. Çok eğlenceli bir yarış olacak. Havalimanında yeni bir rampa deniyoruz. Yuvarlak bir rampa. Haydi gidelim o zaman. Şimşeği de alıp hızlı bir şekilde rampaya gidelim. Süper kahramanlar bizi bekliyor. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız. Afacan da orada olacak.
Örümcek, Afacan'ı getirdin ha demek. Afacan yine yaramazlıklar yapacak, çocukların sevimlisi. Eskiden bendim çocukların sevimlisi. Ama Afacan geldikten sonra pabucum dama atıldı. Evet. Biraz patinaj yapayım. Yaşlandık ya.
Mcqueen sen yaşlanmazsın. Hiçbir zaman. Sen güçlü bir arabasın. Ben seni çok seviyorum. Benim bir tane.
Evet, süper kahramanlar. Hazır mısınız? Arkadaşlar merhaba, ben DeadPool. Dostum lanet olsun, bütün süper güçler buraya toplanmış. Baksana Hulk, Batman, Superman, Kırmızı Hulk. Arabanın üstüne çıkayım da en güçlü ben olayım. Çünkü yüksekte durduğum zaman kendimi daha iyi hissediyorum dostum. Uçak iniyor, lanet olsun. Evet, çok bağırdım galiba. Lanet olsun dostum, bu arabayı tokatlayayım mı? Atlayın süper kahramanlar. Hulk'cığım sen öne bin, Kırmızı Hulk'a şöyle. Superman sen de arkaya. Biraz çabuk olsan bence daha iyi olur Superman. Evet çocuklar, yeni bir rampaya gidiyoruz. Örümcek Adam bizi orada bekliyor. Şimşek McQueen'le. Baksanıza uçaklar falan. Oto Oo, otomobiller de varmış burada. Ama çok garip olmuş. Burada neler varmış haberimiz yokmuş. Biraz gezelim havalimanını. Bakalım neler var. Uçak görüyorsunuz. Sol tarafta çocuklar. Bu da ne? Bir şey anlamadım ama neyse. Havalimanının ortasında ne yapıyor? Bilmiyorum ama uçakların inişine zarar verebilir. Bugün havalimanını çok garip buldum. Evet çocuklar, vardık. Şimdi örümcekle görüşme zamanı. Örümcek nasılsın? Süper kahramanlar getirdim. Yarışa hazır mısın? Çok kötü duruyorsun. Sana ne oldu böyle? Rampayı da görüyorsunuz çocuklar. Evet, süper kahramanlar toplanmış. Örümcek bizi izliyor. Bakalım neler olacak. Arabalar yok hala ortalıkta. Evet gidelim haydi. Örümcek, selam verecek misin yoksa hala öyle durmayı düşünüyor musun? Dostum.
DeadPool bir saattir seni izliyorum. Dedim bakayım ne yapacaksın. Böyle kendim duruyordum öyle. Evet, Şimşek Mcqueen birazdan gelir. Gönderdim arabaları çağırsın. Bakalım neler yapacağız. Siz kendi arabalarınızı getirmediniz. Ben de arabaya misafir edeceğim sizi. Hazırsanız birazdan yarış başlıyor. Çocuklar ben Örümcek Adam. Şimşek Mcqueen de geldi.
Birazdan arabalarımızı seçip yarışa başlayacağız. Hulk nasılsın? Kırmızı Hulk nasılsın? Batman. Sen nasılsın? Superman nereye gitti? Hulk'un arkasında herhalde. Gözü gözükmüyor. Evet çocuklar. Sabırsızsınız biliyorum. Arabalar geldi. Bakalım hangi arabaları kimler seçecek. Evet, ben kendime bir araba seçmek zorundayım. Arabalar çok güzel. Afacan nerede? Gelmedi değil mi? Evet çocuklar, Afacan hastalanmış. Süper kahramanlar arabalarını seçmeye gidiyor. Ben de bir araba seçeyim. Hangisini seçeyim ya? Bu yeşili seçtim ya ben. Bakalım neler yapacağız. Evet çocuklar, hızlanıyoruz. Geri dönüp atlayacağız. Çok hızlı bir araba ya bu. Ben bu arabayı çok seviyorum. Bir de sürat yaparken arkasındaki kalkıya dikkat ederseniz. Herhalde o sürati ayarlamak için. Evet çocuklar, yarış başladı, hızlanıyorum. Geri dönüş atıp. Bakalım iyi bir şekilde. Olamaz. Çıktık çocuklar. İyi bir dönüş yapamadık. Aracı mahvettim. Ama yine dayanıklı araçmış. Sadece kapısı kırıldı. Geri döndürebilecek miyim? Evet. Rayına oturttuk. Çocuklar, kendinize iyi bakın. Bakalım diğer süper kahramanlar neler yapacak.
Merhaba çocuklar, ben Batman. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı yarasa adam. Benim biricik arkadaşlarım, beni destekliyorsanız Batman diye yazarsanız çok sevinirim. Biraz patinaj yapalım. Evet, hızlanıyoruz çocuklar. Hazır mısınız? Are you ready? Evet. Örümcek atlayamamıştı. Bakalım ben neler yapacağım. Çok güzel bir şekilde yarışı tamamlıyorum çocuklar. Buraya park edeyim arabamı. Arabamı. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Ya lanet olsun dostum. Günlük güneşlik havada araba kullanamadım. Şimdi bana yağmurda kahretsin. Yağmur yağıyor. Ya bu ne biçim işi? Ben yağmurda araba mı kullanacağım? Gülerim ya bu halime. Sırılsıklam oldum dostum. Neyse çocuklar, merhaba, ben DeadPool, sizlerin sevimlisi. DeadPool takımı buradaysa lütfen aşağıda yorum kısmını patlatın. Sizin burada olduğunuzdan emin olmak istiyorum. Çünkü ben sizden güç kuvvet alıyorum yarışırken. Evet çocuklar, ben bu araçla yarışacağım. Aracın markasını bilmiyorum. İçin aracın markası önemli değil. Çünkü ben Deadpool'um. Her şekilde atlama yaparım. Evet, hızlanıyoruz çocuklar.
Devam ediyorum. Çok hızlı bir şekilde rampaya yaklaşıyorum. Bakalım nasıl bir yarış çıkaracağım. Olamaz. Raydan çıktık. Lanet olsun dostum. Hepsi bu yağmur yüzünden. Ama sonuçta bu bir yarışma. Baksanıza nasıl dönüyor araba. Yağmurdan dolayı. Evet, aracı buraya park edeyim. Batman, Superman. Bakalım neler yapacak. Merhaba arkadaşlar, ben Hulk. Sizlerin sevimlisi Gladyatör Hulk. Sizleri çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz siz de. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Bugün kırmızı bu araba ismi ne? Ferrari mi Lamborghini mi artık neyse. Bunda yarışacağım. Hiç içine sığamıyorum da ama yine de yarışacağım. <laughs> Bakalım ne olacak. Benim havam çok karlı. Evet, hızlanıyorum çocuklar. Olamaz, çıktım. Arabam paramparça oldu. <laughs> Olsun. Sonuçta bu bir yarışma. Oo, pert olmuş aracım. <laughs> Oo, gittik çarptık öteki arabalara. Bunu hemen buraya bırakayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Evet, park edebilecek miyim bakalım. Evet, park ettim. Buraya bırakıp kaçalım. Nasıl bulduysan öyle bırak derler. Ben de öyle bıraktım. <laughs> Ama biraz ezilmiş şekilde. Merhaba çocuklar. Şimdi ben şarkı kullanamadığım için kendi şarkımı okudum. Afacan kadar olmasa da benim de bir şarkım var. Ben Superman. Sizlerin sevimlisi. Evet çocuklar. Şimdi atlamak için gidiyorum. Surat yapacağız. Hava da karlı. Kar niye başladı bilmiyorum. Yağmur mu kar mı belli değil. Evet, rampa gözüktü. Hızlanıyorum. Olamaz, kaydık. Kardan dolayı herhalde. Oo, çok kötü çakıldık. Kapım kırıldı. Arka lastik de pert oldu. <laughs> Ehe. Bu araba çok yamuldu. Neyse, buraya park edeyim. Evet çocuklar. Kendinize iyi bakın. Herkese selam. Merhaba çocuklar. Ben Kırmızı Hulk. Kendime bir araba seçmek zorundayım ama hangi aracı seçsem bilemiyorum ki. Sizce hangisini seçeyim? Doğru bulan yazsın, hangisini seçeceğim? Evet, Zentaro'yu seçtim. Beyaz, kırmızı, en büyük Türkiye. Evet çocuklar. Devam ediyorum. O frene basarken yerimden çıkıyorum. Çok komik ya.
Evet çocuklar, hızlanıyorum. Rampa gözüktü. Bakalım geçebilecek miyim? Evet. Oley, çok güzel bir yarış çıkardım.
Eğlenceli yaşar onun Afacanmış.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Merhaba Jimmy. Jimmy Jimmy Jimmy. Koca kafa Jimmy. Gel bakayım, gel gel. Beni satmıştın ama ben seni yine arkadaşım olarak seni çok seviyorum.
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Geç bakayım, geç geç.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
İçeri geç. Akbil bastın mı sen? Akbilini bassana be. Aa, akbilin yok mu?
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Aa, geçiş kartı yok mu senin Jimmy? Aşk olsun sana. Evet çocuklar, ben yapacağım.
Güneş doğmadan afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan.
Bugün karar verdim, otobüs kullanacağım. <laughs> Otobüsle rampadan atlayacağım. Çünkü niye? Ben manyak. Afacan dedim manyak olur. Otobüs kullanır tabii ki.
Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan.
Evet çocuklar, tam gaz hızla rampaya doğru yaklaşıyoruz. Evet Jimmy, sıkı tutun. Akbilin yok, otobüsle atlıyorsun. Çünkü sen salaksın. Evet. Hızlanıyorum çocuklar. Aman Allah, çıkamıyoruz. Ne oluyoruz?
Onun adı Afacan.
Aşağı doğru gidiyoruz. Hayır. Hayır, düşüyoruz Jimmy, sıkı tutun. Aman Allah'ım. Yapıştık, otobüs devrildi. Al işte Jimmy. Akbil basmayınca böyle oluyor.
Onun adı Afacan.
Parasını ödemedin. Allah çarptı bizi. Evet çocuklar. Görüşürüz. Afacan Çocuk şarkısını da sizin için başlasın. Kendinize iyi bakın.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.